Gecenin üçünde clupdan çıkıp bir minibüs söyle ve dön evine. Burnundan geçen o beyaz ulaştı önce beynine sonra yüreğine. Kahini aramak yeteri kadar zor zaten bu pisliğin dibinde. Bırak o yağmurlar gelsin her gece, hepsi yaşantıların üzerinde. Gerçeği aramadın ve sonuçta bulamadın. Yükselince sorunların hep baharda susamadın. Zor kendini bulmak bir kere kaybedince. Bu ne ki hele bir dur da da neler parçalanacak içinde. Hey, söylenecek çok şey var ama söyleyeceğim hiçbir şey yok. Koca evren birden dapdar olur, hep düşünüp dururum bir yol. Bir var bir yok farksız oyundan. Hıphızlı geçmiş lan o yıllar. Keşkelerim var dostum, keşke burada olsan. Cümlem çok, noktam yok. Ardından geleceğiz bir gün. Dinlen bro, sen rahat ol. Durmam ben koymam bir gün. Yolum engel, fark etmez. Üst üste gelse de badireler. Yediden yetmiş herkes bu kez senin için bu mahalledeler. Aklımda her anı o günün hissi ezberimde. Bir ufak umut vardı, o da gitti iç sesinde. Yorgun kaldım gözüm kapalı ve kan içimde. Adım paylaştığımız son sigaranın izmaritinde. Sar o güne başa sar. Yeniden oynatalım filmi geri sar. Yenilmek yok, bu kez yenilmek yok. Bütün okyanuslar seninle sar. O güne başa sar. Yeniden oynatalım filmi geri sar. Yenilmek yok, bu kez yenilmek yok. Bütün okyanuslar gece dolu kumar, İçimde korku var.
Bana
Dinlerim ağlıyor olmam. Bitmiş olmam, bitmiş olmam eminim. Yine de aradım yolumu günlerin ertesine. Dönünce kendime baktım o günlerim her yerime, her yerime. Gerçeği aramadın ve sonuçta bulamadın. Yükselince sorunların hep baharda susamadın. Zor kendini bulmak bir kere kaybedince. Bu ne ki hele bir dur da da neler parçalanacak içinde. Sar o güne başa sar. Yeniden oynatalım filmi geri sar. Yenilmek yok, bu kez yenilmek yok. Bütün okyanuslar seninle sar. O güne Başa sar. Yeniden oynatalım filmi geri sar. Yenilmek yok, bu kez yenilmek yok. Bütün okyanuslar seninle.